Bakkala veresiyeyi yine kapatamadık bu ay. Şimdi ne istesem yarısını verir. Ben de iki mislini isterim. Bakkaldaki akılda bizdeki yumurta kefesi mi? <laughs> Ya Allah! <laughs> Merhaba Halil Efendi. Dört kilo pirinç, sekiz kalıp sabun, dört kilo şeker, iki kilo fasulye, bir kilo kıyma, bir kilo kuşbaşı.
Ne saçmalıyorsun Kamil Efendi? Burası kasap dükkanı mı?
Yok ya, kasap dükkanı mı?
Çıldırtma beni Kamil Efendi! Burası bakkal, bakkal!
Bakkal tabi. Niye kasabı karıştırıyorsun sen?
Kasabı bakkalı bırak! Ne istiyorsan onu söyle! Borç bini aştı.
Ee, borç yiyen kesesinden ye.
Benim kesemden değil ama!
Anadolu'ya gelecek ay satışa çıkıyorum. Süper prim de var. Bir kalemde öderim.
Bırak bu masalları! Bu sefer istediklerini veriyorum. Ama yarısını.
Ne yapalım? İdare edeceğiz.